Hepinize selamlar. Bu videomuzda TURKHEM uygulamasında kadrosuz ve emekli usta öğretici bordro hesaplama işlemi nasıl yapılır onu anlatacağız. Daha önce almış olduğumuz kadrosuz veya emekli puantajda bulunan tüm öğretmenlerin bordrosunu hazırlamak için sol en üstte bulunan bordro seçeneğinden öğretmen bordro seçeneğine tıklıyoruz. Açılan ekranda sağ altta bulunan bordro ekle seçeneğine tıkladıktan sonra bordro katsayısı var. Kadrosuz usta öğretici veya emekli seçeneklerinden birini seçiyoruz. Hangisini seçecekseniz onu seçin. Tanım kısmına istediğiniz tanım yazabilirsiniz. Mesela Eylül 2024 usta öğretici yazalım. Bordro yılı 2024 seçiyoruz. Bordro ayını Eylül seçiyoruz. Başlangıç tarihi ise 1 Eylül yapıyoruz. Bitiş tarihini ise 30 Eylül yapıyoruz. Belge türünü usta öğreticilerde 13, emeklilerde ise 02 seçiyoruz. Seç diyoruz ve kaydet diyoruz. Daha sonra eklemiş olduğumuz bordroyu üstüne tıklayıp sağ altta bulunan seç butonuna tıklayıp bordroyu seçtikten sonra karşımıza gelen ekranda sağ altta bulunan tarih aralığındaki tüm öğretmenlere ekle diyerek personel türünü seçip ekle diyoruz. Ben buradan kadrosuz usta öğretici dedim. Tamam diyorum. Bordroları ekle diyoruz. Gördüğünüz gibi 5 adet personel bordro başarıyla eklendi diyor. Tamam diyoruz. Daha önce puantajını almış olduğumuz tüm öğretmenlerin bordroları hazır bir şekilde gelecektir. Ayrıca bu ekranda sağ altta bulunan yeni öğretmen ekle diyerek öğretmenleri tek tek de ekleyebilir veya silmek istediğiniz öğretmeni ise seçili öğretmeni sil diyerek silebilirsiniz. Eğer bordro üzerinde değişiklik olursa geçici kaydet seçeneğine tıklayabilirsiniz. Bordroyu kaydet ve matrahları aktar seçeneğini ise tüm ödemeleri yaptıktan sonra seçebilirsiniz. Şayet bu butonu kullanırsanız bordroda değişiklik yapamazsınız. Yine sol altta bulunan bordro arşivinden daha önce oluşturmuş olduğunuz bordrolarda görebilirsiniz.
Bu aşamadan sonra yapılacak olan işlemler listeler ve raporlar kısmından önce e-bildirgeyi alıp SGK'ya e-bildirgeyi yüklemek olacaktır. Yükledikten sonra tahakkuk fişi ile SGK toplamı tutması lazım. Bu konuyu SGK e-bildirge yükleme videomuzu izleyerek yapabilirsiniz. Bildirgeyi yükledikten sonra liste ve raporlar kısmından ödeme emrini alıp HYS'ye giriş yapılması lazım. Ödeme emri girildikten sonra ise personel aylık bordrosu, banka listesi veya almak istediğiniz liste hangisi ise alabilirsiniz. Videomuz buraya kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler dileriz.